Ahmet Oyunda kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle oyun tanıtımıyla yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölüm Dairede Kal bir oyunu inceleyeceğiz. Oyun nasıl bir oyun? Ee, bir top var. Topu dairede bırakmaya çalışıyorsunuz. Ben çok oynayamıyorum. Türkçe oyun. Anca Türkler yapar böyle oyunu ya. Baksanıza. Deli eder. Aha yaptım. Abo kötü oldu. Bir de oynayalım. Ay, gördüğünüz gibi oyun böyle yani. Bir şeyi tutmaya çalışıyorsunuz delikte topu. Ama işte alışmanız lazım biraz. Ben kötüyüm biraz. Gördüğünüz gibi yani bir alışsam oynayacağım da. Abo. Ee, gördüğünüz gibi böyle oyun. Ee, nasıl desem yani biraz eğlence, birazcık da sinir bozucu oyun. Gördüğünüz gibi ananı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzden bu kadar. Gördüğünüz gibi e, Dairede Kal diye bir oyunu tanıttık. Oyunu indirmek isteyenler Google Play Store'da, e, ücretsiz, ücretsizlerde, en popülerde. Bir elde oynayalım, sonra bitirelim videoyu. Kısa olacak fakat oyun tanıtımı böyle. Ben de ana ne yaptım lan? Ah, yanlış yaptık ama. Gördüğünüz gibi böyle işte başka bir şey yok yani, boş aslında biraz. Şarj da geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzdan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.